Elini kaldır.
Yummy.
Wow. Ne oynuyoruz oğlum?
Plants Zombies Eskimo.
Eskimo mu? Plants and Zombies oynuyoruz. Level beşteyiz. Level beşi İsmail oynuyor, bir saniye. Greetings neighbor. Hello, merhaba komşu diyor. Benim adım Crazy Dave diyor. Deli Dave'miş. Deli Dave. <laughs> Çılgın Dave. Tıkla. But you can just call me Crazy Dave. Bana çılgın Dave diyebilirsin diyor. Tamam. Dinle. I've got a surprise for you. Senin için bir sürprizim var diyor. Neymiş bakalım? But first, I will need you to clear your lawn. Lawn ne demek bilmiyorum. Bunu yorumlara yazın.
Evet.
<laughs> Araştırırız.
İngilizce varsa söylesin bize.
Yok, araştırırız, buraya yazarız. Yani clear your lawn, evin önünü mü temizle diyor artık bilmiyorum. Evet. Devam edelim. Cool. Let the digging commence. Anlamadım. Devam edelim. Tamam. Bunları kazabilirsin diyor ya. He, bize öğretiyor. Okay goody. Now for the surprise.
Geçelim geçelim.
Şimdi sürpriz zamanı diyor. Bir kere tıkla. We are going bowling. Bowling oynayacağız diyor. Tıkla bir kere. Take this walnut. Aa, bize ceviz atacakmış. Al diyor. Tıkla bakalım. Why will I put a walnut in your hand?
Ceviz elimde.
Eline niye koydun diyor. Tamam, devam. Çünkü ben deliyim diyor. Tamam. Hadi başlayalım diyor. Abi, ortaya ortaya ortaya. Yes be. En, buraya da şeyden gönder. Tamam. Bir kırmızı da yukarı gönder istersen. Kırmızı gö- yok, kırmızıyı şuraya gönder. Şuraya tam ortada patlasın. Evet. İşte bu. Biri gitti. Ben başardım da. En büyük dalga geliyor. Başar kırmızı dursun. Kırmızı lazım olur şimdi. Şuraya kırmızı gönder oğlum. Yoksa gelecek onlar bak. Aa, iyi kırmızıları biriktirdin ha. Kırmızıyı ortadan sal İsmail.
Çok güzel be. Bir de buradan sal. Tamam, bitti onlar, bitti. Bitti onlar. Bitti onlar, bitti onlar. Şimdi zombiler düşünsün. Bu ne?
Patlayıcı.
Hangi bitki?
Patates.
Pat- Potato mine. Yani patates e, neyi? Mayını. Explodes on contact. Dokununca patlar, but takes time to arm itself. Yani kurma, kendini kurması zaman alır diyor. Continue diyelim. Level altıdayız. Mavi bir bezelye çıktı. Bu bölüm ben oynayabilir miyim?
Hı hı. Sana verdim zaten.
Tamam. Tamam, ben de. Sen yorumla, tamam mı? Reklam izleyip tırmığı aldık.
Hı hı.
Buraya tırmığı koyduk.
Şunu.
Hemen ağaç çiçeklerini yerleştirelim.
It is the zombies.
Tırmık zombiyi halledecek galiba, değil mi?
It is the zombies. Bak bu arada en ucuz alabileceğimiz şu.
Mayını da deneyeceğim.
Aman güzel ya. Cevizin arkasına mayın çok iyi.
Tırmık, tırmık bizi rahatlattı.
Baba, cevizin arkasına mayın çok iyi. Diyeyim. Baş dur.
Şuraya bir mayın kursam ne olacak? Gelene kadar olur herhalde, değil mi?
Zaten bunlar iki yılda bir adım attığı için.
Gelene kadar olur herhalde bu mayın. Olur mu?
Hı hı. Bayağı büyüme bile yok.
İyi, büyüdü.
Ha büyüdü.
Gelince patlayacak. Bakalım patates.
Bak şimdi.
Patates ne işe yarıyor?
Baba şu tükürükçüleri koy önü.
Tamam, başladım.
Bak bak. Bunların şuraya ceviz koy, buraya mayın koy, çok iyi.
Cevizin arkasına mı mayın?
Evet.
Tamam, denerim. Aa, patlattı.
Bak şuraya acil
Tamam.
çekle.
Beni uyar böyle, aferin.
Bunun arkasına da bu. Bunun arkasına da bum ekle. Ceviz
Buraya cevizi koyayım.
bum koy sonra da bum.
Bu mu? Patates mi demek istiyorsun?
Hı hı. Çeli bum.
Güneş, güneş düzenimizi bir kuralım biz. Turan taktiği diyoruz buna. Arkaya ay çiçeklerini yerleştiriyoruz. Şuraya şunu koyalım. Bu patlatacak bunu ya.
Bak sen ayçiçeklerine değil daha çok tükürüklere odaklanmalısın.
Lan, lan geliyor biri, sopalı geliyor.
Baş cevizi koy, atlayacak onun üstünden.
Cevizimiz yok ki.
Atlayacak onu bir şeyin üstüne.
Şöyle koy, tamam.
Bir şey koy, bir şey koy.
Tamam koydum bir şey, fark etmedin mi?
Tükürükçü koy, tükürükçü onu öldür.
Tamam bak sallanıyorsun.
Yiyecek.
Bunu koruz ya. Patlatırız ya. Patlatırız, merak etme ya. Bizim Crazy Bomb'un neydi? Cherry Bomb var. Cherry Bomb.
Baş cevizleri döşe. Ve arkasına da mayın döşe. Mayın tarlası yapak buraya. Baş, oraya koy işte. Ve şunu şey kaldır. Şunu da kaldır. Baş ikinci sıraya mayın koyacağım.
Oğlum bize daha çok şu tükürenden lazım sanki.
Mayın daha güzel. Mayın da en önüne koy. Gelemesinler. Beyin bedava.
Mayını hemen yiyebilirler ama. Şuraya ceviz koyayım da onunla boğuşsunlar. Oğlum oy. Bir sürü güneş birikmiş İsmail.
O dört yüz. Oh.
Patlayacak şimdi. Ya mayın bir kere patlayınca gidiyor ya, o sıkıntı.
Patlama. Baş ceviz döşe.
O son dalga geliyor. Bayraklarla geliyorlar.
Ceviz sat.
Tamam ceviz var orada.
Bir tane daha koy onun önüne.
Tamam koyamıyorum, ceviz olmadı çünkü. Al. Sallama babacım da. Ya bunu niye oraya tıklıyorum sürekli?
Senin hatan.
Evet, benim hatam.
Evet. Çok doğru. Telefon.
E, bitti. Oğlum biz proyuz galiba, değil mi?
Başa.
Aldık. Mavi. altı yüz güneşimiz var. Mavi bir şey aldık. Mavi. Şimdi yedinci bölümdeyiz.
Oh.
Az İsmail'de bakalım nasıl bir strateji geliştirecek. Hadi bakalım görelim. Ben olsam tırmığı alırdım. Reklam izleyip tırmığı aldık.
Güneş ver.
Güneşleri topla oğlum. Şu buzluyu merak ediyorum. Ama biraz en sonlarda kullanırız onu. Paramız biriksin.
Ay çiçekleri güneş ver bize. Güneş ver bize.
Acilen bizi bana güneş ver.
Tırmık bak. Tırmık bir tane zombi oyalıyor orada. Şimdi tırmık olmasaydı biz oraya bir tane bezelye koymak zorunda kalacaktık. Tırmık olduğu için şimdi güneş üretmeye devam edeceğiz. Üçüncü sıraya koy. Üçüncü, üç, üç. Oraya değil oğlum. Atladım bak. Dur. Geliyor, geliyor, geliyor. Geliyor. Hemen, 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 hemen. İnşallah öldürür. Öldürür mü? Güneşleri topla, güneşleri topla. Ayçiçeği koy onların arkasına da.
Öldürecek.
Yo, çok iyi, çok iyi. Güneş, ayçiçeği koy son sıralara. Heh, çok iyi. Aferin. Aferin, güzel. Strateji güzel. Ayçiçekleri. İkinci sıraya da ayçiçeğe basacaksın, tamam mı? Hiç mayına falan gerek yok. Ceviz koyabilirsin belki ileride. Çok güzel. Tamam, olur olur. Sıkıntı yok.
Ama ben oraya koymuştum ya. Baban
Oraya ceviz koy. Para. Ceviz koy.
ben önüne koydum.
Tamam. Bu önüne bir şey gelince elindeki şeyi, çubuğu kaybediyor. Yoksa direkt eve kadar girer bu. Bu tehlikeli. Değil mi?
Hı hı.
Oğlum bayağı da güçlü. Onu mu koydun oraya? Deneyelim bakalım. Bir tane zıpla şeyli geliyor, oklu geliyor. Ok mu? Ne bu? Uzun atlamacı mı bu? Yüksek atlamacı mı? Ceviz, ceviz.
Olmasını bekliyor.
Aa, babacığım yanlış yere koydun. Neyse artık yapacak bir şey yok. O şey yer onu.
Ha,
Şeyi şu çim biçme makinesini de görmüş oluruz. Çim biçme makinesi şimdi o zombiyi yiyecek. Tamam. Sıkıntı yok. Güzel devam ediyoruz. Şimdi güçlü bir dalga gelecek büyük ihtimalle. Sen şey güneş koymaya devam et güneş. Heh, ha, tamam sıkıntı yok.
geliyorlar.
Onlar öldürür. Ceviz koy şuralara, bak şuraya ceviz koyabilirsin. Bak çok geç koy. Çok önüne koyuyorsun. Geç olabilir o. Güneşleri bir koy oraya.
Güzel, çok güzel. Şuralara güneş koy ki güneş güneş sıkıntın olmasın. Şu an şu an para sıkıntım var bak. Güneş sıkıntım var. Oğlum dev bir dalga geliyor. Şu şeyleri, bezelyeleri şuralara yerleştir.
Buraya soğuklar gelecek. Benim
Tamam mı? Soğuğa paran yok şu an. Şuna ceviz, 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 ceviz. Ha, aferin işte bu. Aferin.
Masumum ucu nerede?
Şöyle gelirsen sıkıntı olmaz. Şöyle. Ha. Aferin lan. İsmail. Aferin oğlum. Güzel taktik. Güzel taktik. Güzel taktik. Şuraya da bir tane ceviz de şuraya koy da ne olur ne olmaz orayı da koruyalım.
Sanki çam gerek kalmadı.
Koy sen koy. Daha bir dalga daha gelecek.
Yok.
Şuraya da bir tane mavi mavi bezelyeden koy. Orada güçlü olsun. Şuraya da bir tane şey koy. Ayçiçeği koy. Ayçiçeği sayımız artsın. Bu bölümü bitireceğiz. Hadi oğlum. Şey, patates mi koydun oraya? Oğlum bu mavi de bayağı iyiymiş ha. O merkezi yavaşlattı lan bayağı. Değil mi? İsmail.
Ne oldu?
Bayağı konsantresin. He? Hı, ah, yavaşladı iyi, çok iyi. Yavaşlatma mantığı çok iyiymiş ha. Zaten yavaşlayınca gelene kadar ölüyor. Yavaşlatan bezelye acayip güçlü oldu şimdi. Son dalga geliyor. Son dalga. Koy ya. Ceviz koy, patates koy, hepsini koy. Dene, paramız da var.
Altının ucu nerede?
Şöyle gelirsen rahat yaparsın. Ha.
Plants and Zombies. Evet.
Ve bu bitti.
Bitkiler. Şimdi Chomper diye bir bitki kazanmışız.
Chompers.
Devours of zombie whole but is vulnerable while chewing. Yani e, zombi ağzına alıyor, çiğnerken değer mi kaybediyor diyor. Tam İngilizcem yetmedi. İngilizcem yetmedi.
İnerken saldıramıyor.
Evet, çiğnerken saldıramıyor. Vulnerable ne demek bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar videoyu burada sonlandırıyoruz. Bugün
Like atıp beğeni atmayı unutmayın. Bin aboneye gelmeye çalışıyoruz. Hedefimiz bin abone.
ne yaptılar zili? <laughs> Zili kırın. Bizi de takip etmeyi unutmayın. Çünkü biz daha çok işler başaracağız. Değil mi oğlum? Çak.
Ve böyle bir canavar bir gibi çünkü sizi yiyebilir.